Merhaba arkadaşlar, bugün FreeCAD hakkında konuşacağız. FreeCAD'i nerelerde kullanabileceğimizi, neler yapabileceğimizden bahsedeceğiz. FreeCAD bundan tam 19 yıl önce 29 Ekim 2002 yılında ilk versiyonunu vermiş bir programdır. FreeCAD'i Yorick Van Havre tasarlamıştır. İlk versiyonunu o çıkarmıştır. Peki Yorick Van Havre bunu niçin yapmıştır? Kendisi mimar olduğu için mimari çizimlerini yapabilmek için bu programdan faydalanmış ve pek çok geliştiricinin katkısıyla bugünkü halini almıştır ve gelişmeye devam etmektedir. Şimdi FreeCAD'le neler yapabileceğimizden bahsedelim kısaca. İki boyutlu çizimler yapabilmemizi sağlar. Üç boyutlu modeller oluşturabiliriz. Bunlar karmaşık modeller olabilir, basit modeller olabilir. Mimari çizimler oluşturabiliriz. Üç boyutlu veya iki boyutlu çizimler yapabiliriz FreeCAD ile. Sonlu modeller analizi yöntemi ile yaptığımız modellere çeşitli analitik analizler yapabiliriz. Yaptığımız çizimleri plan düzlemi üzerine döküp teknik resimler oluşturabiliriz. Tabii ki eğer programlama biliyorsak kendi işimize en uygun eklentileri kendimiz de yapabiliriz. Kendine ait ve geliştiricilerin oluşturduğu pek çok eklenti ile çok daha fazlası yapılabilir. Evet, FreeCAD çizimlerinde Open Cascade teknoloji denen açık kaynaklı ve 3 boyutlu tasarım motorunu kullanır. Bu tasarım motoru farklı parametreleri alarak bize ekranda 3 boyutlu nesneler oluşturur. Bu nesnelerle biz de çizimlerimizi yaparız. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi edinmek isteyenler internete bakabilirler. Şimdi FreeCAD'deki ana tezgahlardan bahsedelim. FreeCAD'de başlıca Part, Part Design, Arch, Sketcher, Draft, Tech Draft, Spreadsheet gibi farklı ana tezgahlar vardır. Ayrıca BIM tezgahı vardır. Bu eklenti olarak gelmektedir. Ve montaj tezgahları vardır. Şimdi bazı tezgahlara basitçe bir göz atalım. Part Design tezgahı bizim parametrik olarak 3 boyutlu nesneler çizebildiğimiz bir tezgahtır. Bundan istediğimiz her türlü 3 boyutlu objeyi çizebiliriz. Evet, güçlü mimari özelliklerine sahip Arch tezgahı mevcuttur. Bunlarla duvar, zemin, kapı, pencere çizebiliriz. Bunlar gayet akıllı objelerdir. Mesela bir pencere çizdiğimizde ya da kapı çizdiğimizde duvarın içine, bunlar otomatik olarak duvarın içine geçer. Biz bunların yerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Hatta kendi pencere ve kapı tasarımlarımızı bile yapabiliriz. Bu konuyla ilgili de yeterince kaynak internette mevcuttur. Gelişmiş mimari özelliklerinden bir diğeri de çelik konstrüksiyonlar oluşturabilme özelliği. Bu Dodo Workbench denilen bir eklenti vardır. Bundan faydalanarak çok çok karmaşık mimari çelik yapı konstrüksiyonları oluşturabiliriz. Bunları çizim düzlemi üstüne aktarabiliriz. Evet, FEM Calculus, yani sonlu elemanlar modeli ile analiz oluşturma. Evet, bundan kuvvet analizleri yapılabilir, statik analizler yapılabilir, akış analizleri yapılabilir ve ayrıca farklı analiz motorları kullanarak daha farklı analizler de yapılabilir. Mesela hava akışı ile ilgili analiz motorları mevcuttur. Şimdi TechDraw konusuna gelelim. TechDraw bizim yaptığımız çizimleri kağıdın üstüne güzelce yerleştirmemizi sağlayan bir tezgahtır. Bununla mimari çizimlerimizi istediğimiz şekilde bir kağıt düzlemi üzerine yerleştirebiliriz. Hazır kağıt düzlemleri de mevcuttur. Hazır antetli ya da kendi antetlerimizi de oluşturabiliriz. Mesela bu hazır antetli bir kağıt düzlemine yerleştirilmiş bir mekanik çizim örneği. Gördüğünüz gibi ölçülendirme ve pek çok detay görünüşü buradan elde edilebilir. Peki FreeCAD'de neler yapabiliriz? Daha pek çok eklentileri vardır. BFC plugin, Beam, BeamBoss, Dodo. Pek çok eklenti FreeCAD'le beraber gelmektedir. Bunları ihtiyacımıza göre yükleyebiliriz ya da kendi eklentilerimizi de programlayabiliriz. Evet, bunu izlediğiniz için teşekkür ederim. FreeCAD ile ilgili pek çok bilgiyi internetten edinebilirsiniz. Özellikle küçük ve orta dereceli işletmelerin 3 boyutlu tasarım konusunda kendilerini daha iyi ifade edebilmeleri ve daha tasarruflu bir sisteme geçmeleri için FreeCAD gerçekten biçilmiş bir kaftandır. Çünkü bununla pek çok tasarımı yapabilir, imalatını yapabilirsiniz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.